Merhaba Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim. Manchester City dünya futbolunun zirvesine adını altın harflerle yazdırırken Erling Haaland'ın takımdan ayrılması tüm futbol camiasını şaşkına çevirdi. Bu beklenmedik gelişme sadece İngiltere'de değil, dünyanın dört bir yanındaki kulüplerin gözlerini bu transfer pazarına çevirmesine neden oldu. Ancak bu gelişme bir kulüp için büyük bir fırsat sundu. Galatasaray, Süper Lig devinin Haaland'ın ayrılığı sonrası hızla harekete geçti ve yıldız oyuncuyla sözleşme imzaladığı iddiaları futbol dünyasında fırtına etkisi yarattı. Galatasaray her zaman transferde cesur hamleleriyle tanınan bir kulüp olmuştur. Ancak bu kez işler farklı bir boyuta taşındı. Haaland'ın Manchester City'den ayrılması sarı kırmızılı kulüp için adeta bir altın fırsatına dönüştü. Galatasaray yönetimi uzun süredir bu tarz büyük bir transfer için hazırlık yapıyordu ve tam zamanında doğru hamleyi yaptılar. Kulübün yetkililerinden alınan bilgilere göre Galatasaray Haaland'ı kadrosuna katmak için tüm şartları zorladı ve sonunda Norveçli golcüyle anlaşmayı başardı. Futbol severler Galatasaray'ın bu hamlesini şaşkınlıkla karşıladı. Haaland dünyanın en değerli oyuncularından biri olarak kabul ediliyor ve böyle bir transferin Türkiye'ye yapılması futboldaki güç dengelerini değiştirecek gibi görünüyor. Türk futbolunun en büyük kulübü olan Galatasaray bu hamleyle sadece Süper Lig'de değil Avrupa'da da adından söz ettirmeyi hedefliyor. Haaland'ın gelişi Galatasaray'ın bu sezonki hedeflerini de güçlendirecek gibi duruyor. Galatasaray taraftarları Haaland'ın takıma katılmasını büyük bir coşkuyla karşıladı. Sosyal medya hesapları Galatasaraylı futbol severlerin sevinç dolu paylaşımlarıyla çalkalanırken bu transferin kulübün tarihindeki en büyük hamlelerden biri olacağı ifade ediliyor. Sarı Kırmızılılar Haaland'ın gelişiyle birlikte yalnızca Süper Lig'deki şampiyonluk yarışına değil Avrupa kupalarında da başarılı olmayı planlıyor. Peki bu transferi bu kadar özel kılan ne? Erling Haaland futbol dünyasının en büyük yeteneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Manchester City'deki performansı onu dünyanın en iyi golcülerinden biri haline getirdi. Hızlı, güçlü ve son derece etkili bir golcü olan Haaland, özellikle ceza sahasında tehlike yaratma konusunda olağanüstü bir yeteneğe sahip. Bu özellikleri Galatasaray'a büyük bir avantaj sağlayacak ve Türk futbolunun uluslararası arenada daha fazla tanınmasına katkıda bulunacak. Galatasaray'ın Haaland'ı kadrosuna katmasının ardından teknik direktör ve oyuncu kadrosu üzerindeki etkisi de merak konusu oldu. Takımın oyun planı Haaland'ın gelmesiyle büyük bir değişim gösterebilir. Hücum hattında bu kadar yetenekli bir oyuncunun varlığı Galatasaray'ın oyun sisteminde radikal değişikliklere yol açabilir. Teknik direktör oyuncunun özelliklerine göre takım stratejisini yeniden şekillendirebilir. Bu değişikliklerin Süper Lig ve Avrupa maçlarında nasıl bir etki yaratacağı zamanla daha netleşecektir. Galatasaray'ın Haaland transferiyle ilgili açıklamalarına göre Norveçli golcü takıma adapte olmak için yoğun bir şekilde çalışmaya başlamış. Kulüp yetkilileri Haaland'ın Galatasaray'a gelmesiyle birlikte yeni bir çağın başlayacağını belirtiyor. Haaland sadece saha içinde değil, saha dışında da Galatasaray'a önemli katkılar sağlayabilir. Kulübün marka değerini yükseltecek ve taraftar kitlesini daha da büyütecek olan Haaland, gelecekteki sponsorluk anlaşmaları için de önemli bir itici güç olacak. Galatasaray'ın Haaland'ı transfer etmesi Türk futbolu için önemli bir adım. Bu hamle sadece Galatasaray'ı değil, tüm Süper Lig'i Avrupa'nın üst düzey kulüpleriyle rekabet edebilir bir seviyeye taşıyabilir. Haaland'ın Türk futboluna katacağı değer uzun vadede çok daha büyük etkiler yaratabilir. Türk futbolunun uluslararası alandaki görünürlüğü Galatasaray'ın bu transferle elde edeceği başarılarla doğru orantılı olacak. Galatasaray yönetimi Haaland'ın transferini gerçekleştirmek için büyük bir titizlikle çalıştı. Bu transferin arkasında kulübün uzun vadeli vizyonunu ve futbolun evrimine olan katkısını gösteren bir strateji yer alıyor. Galatasaray bu transferle sadece kısa vadeli başarıyı hedeflemiyor, aynı zamanda gelecekteki hedeflerine ulaşmak için güçlü bir temel oluşturuyor. Haaland'ın katılımı kulübün bu hedeflere ulaşmasında önemli bir etken olacak. Futbol dünyasında transferlerin etkisi büyük olsa da Haaland'ın Galatasaray'a gelmesi yalnızca bir futbol transferinden çok daha fazlasını ifade ediyor. Bu transfer Türk futbolunun küresel alandaki yerini güçlendirecek ve Türk kulüplerinin uluslararası arenada daha fazla dikkat çekmesine yol açacak. Galatasaray Haaland'ı kadrosuna katarak sadece kendi futbolunu değil, Türk futbolunu da bir üst seviyeye taşıyor. Haaland'ın Galatasaray'a transferi, Türk futbolunun geleceği açısından önemli bir dönüm noktası olabilir. Bu hamle diğer Türk kulüplerinin de daha cesur ve stratejik adımlar atmasına ilham verebilir. Süper Lig, dünya futbolu için daha büyük bir pazar haline gelebilir. Bu transferin uzun vadeli etkilerini görmek için zaman gerekiyor. Ancak Galatasaray'ın bu hamlesi Türk futbolunun globalleşme sürecinde önemli bir adım olarak kaydedilecek. Futbol severler Galatasaray'ın Haaland ile neler başaracağına dair heyecanla bekliyor. Süper Lig'de ve Avrupa Kupalarında Galatasaray'ın yeni gücüyle nasıl bir performans sergileyeceği tüm futbol dünyasının gündeminde olacak. Haaland'ın gelişi sadece Galatasaray taraftarları için değil, tüm Türk futbolu için büyük bir kazanım olabilir. Bu transferin etkisi önümüzdeki sezonlarda daha da belirginleşecektir. Merhaba aslanlar hayranı.
Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Erling Haaland'ın Galatasaray'a transferi Türk futbolu için tarihi bir anı simgeliyor. Avrupa'nın en prestijli liglerinden biri olan Süper Lig, bir dünya yıldızını kadrosuna katmış olmasıyla büyük bir dikkat çekiyor. Haaland'ın Galatasaray'a gelmesi sadece sarı kırmızılı kulübün gücünü artırmakla kalmayacak, aynı zamanda Süper Lig'i de uluslararası alanda daha fazla tanıtma fırsatı yaratacak. Bu transfer Türk futbolunun globalleşme yolundaki önemli bir adım olarak kaydedilecek. Galatasaray yönetiminin Haaland için verdiği karar sadece futbol açısından değil, finansal açıdan da büyük bir stratejiyi işaret ediyor. Galatasaray, Haaland'ı kadrosuna katmak için ciddi bir yatırım yaptı ve bu yatırımın kulübün marka değerini artıracağı kesin. Türk futbolunun en büyük kulübü olarak Galatasaray bu transferle birlikte hem saha içi başarılarını artırmayı hem de ticari açıdan daha büyük bir gelir elde etmeyi hedefliyor. Haaland'ın Galatasaray'a katılması oyuncunun futbolculuk kariyerindeki en büyük adımlardan biri olabilir. Manchester City'deki parlak performansının ardından Haaland'ın yeni birlikte mücadele etmek istemesi futbol dünyasında pek çok kişiyi şaşırttı. Ancak Galatasaray'a transferiyle Haaland sadece futbol değil, kültürel anlamda da farklı bir meydan okumaya atılmış olacak. Süper Lig'in dinamikleri onu farklı bir futbol ortamına sokacak. Futbol severlerin ve spor yorumcularının en çok konuştuğu konu Haaland'ın Galatasaray'daki oyun tarzıdır. Norveçli golcünün hızlı, güçlü ve bitirici özellikleri Süper Lig'deki savunma oyuncuları için büyük bir tehdit oluşturacak. Galatasaray'ın hücum hattı Haaland'ın gelmesiyle birlikte daha da güçlendi. Onun varlığı takımın oyununu tamamen değiştirebilir. Galatasaray'ın hücum gücü Haaland'ın bitirici özellikleriyle birleşerek rakiplerine karşı büyük bir üstünlük sağlayacak. Galatasaray yalnızca Süper Lig'deki şampiyonluk yarışında değil, Avrupa arenasında da iddialı bir kulüp haline gelmeyi hedefliyor. Haaland Galatasaray'a katıldığında kulübün Avrupa'daki hedeflerine ulaşmasında kilit bir rol oynayabilir. UEFA Şampiyonlar Ligi gibi prestijli turnuvalarda Haaland gibi bir oyuncunun varlığı Galatasaray'a büyük avantaj sağlayacak. Avrupa kulüpleri için bu transferin anlamı büyük. Çünkü Türk futbolunun gücü bir kez daha gözler önüne serilecek. Süper Lig'deki rekabet her geçen yıl daha da kızışırken Galatasaray'ın Haaland'ı kadrosuna katması diğer kulüplerin de transfer stratejilerini gözden geçirmesine neden olabilir. Bu hamle Türk futbolunun geleceği için de önemli bir dönüm noktası olabilir. Haaland gibi bir oyuncunun ligdeki varlığı diğer kulüpleri de büyük yatırımlar yapmaya zorlayabilir. Bu Türk futbolunun seviyesini uluslararası alanda daha rekabetçi hale getirebilir. Galatasaray taraftarları Haaland'ın takımda yer alacak olmasından son derece heyecanlı. Taraftarlar sosyal medyada Haaland'ın transferiyle ilgili Coşku dolu mesajlar paylaşırken bu transferin kulübün tarihi açısından ne kadar önemli olduğunu vurguluyorlar. Bu, Galatasaray'ın geçmişteki büyük transfer hamlelerinden çok daha fazlasını ifade ediyor. Hem futbolcu hem de kulüp açısından büyük bir anlam taşıyan bu transfer, Galatasaray'ın tarihindeki en önemli anlardan biri olabilir. Büyük bir çekim gücüne sahip. Galatasaray taraftarları, futbolcularının saha içindeki başarılarının yanı sıra kulübün küresel çapta tanınan bir isim haline gelmesini de heyecanla bekliyorlar. Bu transfer Galatasaray'ın dünya futbolu sahnesindeki yerini güçlendirecek. Galatasaray'ın Haaland'ı transfer etmesinin kulübün geleceği için uzun vadeli etkileri olabilir. Bu tür bir transfer sadece o anki başarıyı değil, gelecekteki şampiyonluklar için de bir temel oluşturuyor. Haaland gibi bir oyuncunun geliştireceği oyun tarzı genç oyuncular için bir örnek teşkil edecek ve kulüp altyapısındaki oyunculara ilham verecektir. Galatasaray bu tür büyük hamlelerle Türk futbolunun geleceğini şekillendirebilir. Transferin ardından Galatasaray'da Haaland'le birlikte saha içindeki diğer oyuncuların nasıl bir uyum içinde olacağı merak ediliyor. Galatasaray, Haaland'ı transfer ederek hücum gücünü artırmayı amaçladı. Ancak takımın orta saha ve savunma hatlarının da bu güçlü hücum oyuncusuna uyum sağlaması gerekecek. Bu uyumun ne kadar hızlı sağlanacağı sezonun geri kalanında Galatasaray'ın performansını belirleyecek. Son olarak Galatasaray'ın Haaland'ı kadrosuna katması Süper Lig'in en büyük kulüplerinden biri için cesur ve stratejik bir adım olarak kaydedilecek. Türk futbolu son yıllarda Avrupa'da daha fazla dikkat çekmeye başlamışken bu tür büyük transferler Süper Lig'in dünya çapında daha fazla izleyici kitlesi edinmesine yardımcı olabilir. Haaland'ın Galatasaray'a transferi Türk futbolu için bir dönüm noktasıdır ve bu etkiler yıllar boyu sürebilir. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.